Merhaba arkadaşlar, Önler Razı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Kadir, bugün hep birlikte Zula oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ekipmanıma girelim. Arkadaşlar bu çarı geliştirmek için yeni bir çarı yeni açtım. A W P'miz var. A W P kullanacağım, makinalımızı alalım. Devam edelim. Hemen arkadaşlar buradan ölüm maçı, ölüm maçı, ölüm maçı, ölüm maçı. Güzel bir ölüm maçı yok mu? Gördüm orada bir tane ölüm maçı. Girelim. Hazır olalım ve maçımıza girelim arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Hadi. Tam girdik dedik durdu ya. Girdik arkadaşlar. Şu anda yükleniyor. Gel. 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 Şş. Alo. Evet arkadaşlar geldi. Hadi yürüyün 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 yürüyün. Oo, güzel vurdu. H S H S. E kafa e e e. H S çak, H S çak, çak H S H S H S. Evet, H S çaktık arkadaşlar. Girelim içeri. Canımız elli bir ve arkadaşımızı öldürmüş. Adamsın diyelim. Ama yazmadım. <laughs> Diyelim dedim. Yazalım demedim ya. H S. Atladı aşağı kardeş. Ve benim canım çok az kalmıştı. Hadi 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 hadi. Moral bozmak yok arkadaşlar. Daha sonuncuyuz. Ama moralimizi bozmayın. Ben o kadar da pro değilim arkadaşlar. Da benim kilimi niye alıyorsun kardeşim? Ödümü patlattın. Nasıl öldürdü o beni? Canı kaç? yüz. Mehmetçik Pro. yirmi bir mesa metre mesafe ile.
Arkadaşlar bu oyun yüzde yüz Türk yapımı bir oyundur. Tavsiye ederim. Hesap çaktım. Nasıl vuramadım? El bombasıyla öldürdü. Eğer orada beni el bombasıyla öldürmeseydi ben E S atıyordum. E S'nin anlamını bilmiyorsanız arkadaşlar headshot demek. H S attım da vurdu bana yüz, canım yüz. Ah. Arkadan. Arkacı. Arkacı. Arkadaşlar daha çok Arkadaşlar daha çok Zula istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Temiz de çok ölmüşüz ya. Temiz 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 temiz. Öldürdüm ben onu. Headshot çektim arkadaşlar, görmediniz mi? Kaç kaç. altmış üçe yeniliyoruz iyi. Ana yakarım kızın. Yeter. Allah ne verdiyse Allah Allah. Arkadaşlar ben Zula'da iyi değilim. Yani ben o kadar pro görmeyin. E, love'um ben. Love'um. Yani love'um. Kendime love diyorum yani. O kadar love'um. Havada patladı la bomba. Şşş, şşş. Nasıl vurdu lan o beni? A W P mi aldıracağım? Evet. Pro bir killini aldı. Scope. H S'cilik. Anam amacını kır. Ana gel. Ananı. Adam yerinde duruyor ve yirmi bir canımız var. Belliydi. Ama eşitleyemedik. İki asistimiz var. Noskop çekeceğim. Aa, noskop.
Oo! Gördünüz mü be? Vuruyordum. Demir veriyor, titanyum. Titanyum isteriz. Ne güzel Z P vermiş. Bakayım Z P'me ne kadar Z P var. bin yüz, bin yüz on bir. altı yüz markete. Market ne? Markete girelim. Nişancı. Abi güzel makineli yok mu ya? Yüzde on indirim. Bir maça. Lan nasıl dolu, az önce bir kişi çıktı ya. Üf. Hadi. Hey. Bunu ben yapmadım. Klavye kendisi yaptı yani. No scope. No, no, no scope.
Birisi vurmuş ama beni. Kim acaba? O A W P var kardeşimizde, yerleştirelim. Bende scope var. Scope daha iyi. Senin daha iyi vurman için söylüyorum. Arkadaşlar inşallah sesim iyi geliyordur. Pro işini yapacak. No scope. Ah. Ah. Of. Vurdum. Naskap, naskap, naskap. Gaza geldim. Uf. Naskap. Adam mısınız oğlum siz? Siz kimsiniz la? Adam mısınız? Adam mısınız la siz? Oğlum adam mısınız? Şşş. Adam mısınız lan, adam olun biraz. Naskap, naskap. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Ben gibi low'ları anca böyle mi oynuyorsunuz lan? Kabulleniyorum low'um. İki saniye önce. Abi ben proyum. No scope atarım. Ben proyum. İki, iki saniye sonra. Oğlum ben gibi low'lara mı yetiyor lan gücün? Kazandım. Yani böyle prolar oynaması lazım yani bu oyunları. Böyle prolar varca oynaması lazım yani. Tabanca işte eldiven. Demir veriyor bize. Ok, let's go. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.